Bugün benim de çok başarılı sonuçlar elde etmekte zorlandığım bir fotoğrafçılık türü olan kızılötesi fotoğraflardan bahsedeceğim ve 10 yılın sonunda neredeyse elde ettiğim ilk içime sinen örnekleri sizlerle paylaşacağım. O yüzden lafı uzatmadan hemen başlayalım. Selam millet, ben Nural, kanalıma hoş geldiniz. En başta söylediğim gibi bugün kızılötesi fotoğrafçılıktan bahsedeceğim. Kızılötesi fotoğrafçılık ilk olarak karşımıza 1910 yılında Robert Wood'un çektiği fotoğraflarla çıkıyor. Bu fotoğraflar uzun pozlama tekniğiyle çekilip farklı deneysel bir film kullanıldığı için daha ziyade doğa ve manzara fotoğrafları. Bu buluş Birinci Dünya Savaşı sırasında çok önemli bir hal alıyor. Çünkü zehirli gazlardan dolayı havadan doğru düzgün fotoğraf çekilip zemin görüntülenemezken kızılötesi filmler sayesinde nerede bina var, nerede bitki örtüsü var, nerede su kaynağı var bunu askeriye rahatlıkla fotoğraflayabilmeye başlıyor. Sonrasında 1930'larda askeriyeden halka geçişini Kodak ve diğer markaların çıkarttığı filmler sağlıyor. Çünkü piyasada o döneme kadar kızılötesi normal satışta film yok. İlk filmler 1930'lu yıllar. Devamında 2. Dünya Savaşı sırasında tabii ki yine askeriyenin kullanımında olan bu kızılötesi film tekniği ya da kızılötesi fotoğraf tekniği 1970'lerde biraz daha popülarite kazanıyor. Çünkü o yıllarda Jimi Hendrix'ten Grateful Dead'e kadar farklı müzik grupları, müzisyenler albüm kapaklarında bu filmi kullanarak fotoğraflar çekiyorlar ve kullanıyorlar. O yüzden de popülarite artıyor. Günümüzde peki durum nedir? Buna geçmeden önce benim bu konudaki maceramdan bahsedeceğim. Sonrasında da ilk örneklerimi paylaşacağım. Ama hepsinden önce küçük bir hatırlatma. Hemen yapmadıysanız şu ana kadar bunca videomu izleyip hala abone ol tuşuna basmadıysanız hemen aşağıdan videonun altından basıyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz. Sonrasında devam ediyoruz.
Makinemin içerisine Adox'un kızılötesi filmini taktım. Aslında bu benim şu ana kadarki sanırım 4. kızılötesi film deneyimim. Ama ilk üçü hüsran oldu diyebilirim. Çünkü ilk kullandığım renkliydi ve film banyosunda bir hatadan dolayı üzerinde çizikler göründü. İkincisi normal bildiğiniz siyah beyaz film gibi çıktı. Üçüncü daha da kötü, çok bayattı ve tamamen bomboş çıktı. Bu seferse Adox'tan şöyle bir de filtre satın aldım. Bu benim objektifimin çapına uymuyor ama şu önünde tutarak çekim yapacağım. Teknik olarak film 50 ISO, bu 2 değer düşürüyor diye okudum. Normalde o yüzden 12 ISO gibi çekim yapmam gerek. Ama benim makinemde en düşük 25 ayarı var. O yüzden bununla birlikte pozometreye çok güvenmediğim için harici pozometreden 25'e göre okuyorum ve bir daha düşük değerinde çekim yapıyorum. Fotoğraflarda mesela şu an test ettiğimde bakalım kaç diyecek. 2.8'e 15 gösteriyor. Bu da 2.8'e 8 enstantaneyle çekeceğim eğer şu an burada çekersem demek. Çekim yaparken önüne bunu koyuyorum dediğim gibi ve sonrasında normal çekim yapmaya devam ediyorum. Bu kadar ormanın içinde çektiklerimde 8 enstantane gerçekten çok düşük ama diğerlerinde şöyle 125 falan gibi daha açık alanlarda çıkıyor gibi görünüyor. En azından eğer pozometreme güvenebilirsem. Bakalım sonuçlar nasıl görünecek. Kızılötesi fotoğrafçılık maceramı, macera denilebilirse buna, hızlıca paylaştım. Peki neden kızılötesi fotoğraflar diğerlerinden farklı? Şu an kızılötesi fotoğraf çekmek istersek analog fotoğrafçılıkta ne gibi seçeneklerimiz var? Birazcık da bunlara değinecek olursak, öncelikle gözümüzün gördüğü ışık dalgaları 700 nanometreye kadar. Kızılötesi fotoğraf varsa 700'ün ötesini çekiyorlar. Siyah beyazda yanlış bilmiyorsam 700 ile 900 arası bir aralık var. Renkli de ise 1200'e kadar çıkıyor. Renkli ben şu ana kadar biraz önceki kısımda gördünüz bir kez deneme şansı buldum. Bir daha da deneyebileceğimi ya da genel olarak herhangi birimizin deneyebileceğini maalesef ki zannetmiyorum. Çünkü filmler çok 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 ender bulunuyor. Şu an eBay'den baktığımda sadece orta format 12 pozluk satılanlar ya da daha doğrusu açık arttırmaya konulanlar var ve açık arttırma fiyatları 200 euro civarından başlayıp yukarılara kadar gidiyor. O yüzden hani 12 poz için Benim daha önceki deneyimim bu kadar hüsranken buna girişeceğimi zannetmiyorum. Ama siyah beyaz birazcık daha yaygın. Onunla ilgili hala piyasada filmler bulmak mümkün. Piyasada baktığımda 3 tane farklı film seçeneğiyle karşılaştım ben. Benim kullandığım Adox da bunlardan bir tanesiydi. Şöyle tekrar gösterebilirim sanırım. Adox'un HR50 filmi. Kızılötesi fotoğraflar çekmek istiyorsanız bu arada özel kırmızı, neredeyse kırmızıyla siyah arası opak bir filtreye ihtiyacınız var makinenizin önüne takıp kullanmak için. Benim demin kullandığımı gördünüz. Şu. Bu aslında gerçek bir kızılötesi filtresi değil ve benim makinemin çapını kurtarmadığı için ben elle tutarak kullanmak zorunda kaldım. Ama düzenli olarak ben bu işi yapacağım, fotoğraf çekmeyi planlıyorum, kızılötesi tekniğini deneyeceğim diyorsanız İnternette baktığımda hızlıca karşıma çıkan bir sitede Hoya markasının filtreleri vardı. Filtreler en azından Ekim 2022 fiyatlarıyla 1000 TL civarında başlıyordu. Benim bu aldığımı ben Photo Impact sitesinden aldım ve yanlış hatırlamıyorsam 6 ya da 7 euroya aldım. Ve sonuçlar hoşuma gittiği için daha fazla kullanacağımı düşünüyorum. Sonuçlara geçmeden önce piyasadaki filmlere de şöyle fiyatlarına en azından değineyim. Ekim 2022 fiyatları bunlar. Şu Adox'un HR50'sini ben 6,5 euroya aldım Photo Impact sitesinden. Bu bir seçenek. Onun dışında Rollei Infrared var. Denedim diye hatırlıyorum ama örnek fotoğraflarımı bulamadım o filmle çekilmiş. Onun fiyatı yine aynı sitede 7,5 euro. O da bir opsiyon olabilir. Bir de Ilford'un SFX filmi var. O da yine kızılötesi filmlerden bir tanesi. O 11 euroydu. Türkiye'de de Crystal Color'ın sitesinde karşıma çıktı internetten arattığımda. Ekim 2022 fiyatı 210 TL. Bakalım nereye doğru gidecek fiyatlar. Şimdi gelelim örnek fotoğraflara. Daha önceki başarısız sonuçlar, boş çıkan filmler, hüsrandan sonra şu birkaç paylaştığım örneğin beni nasıl mutlu ettiğini anlatamam. Özellikle o siyah beyaz ağaç görüntüsündeki parıltı, normalde gökyüzü aydınlık, ağaçlar karanlık olması gerekirken gökyüzünün karanlık, ağaçların neredeyse beyaz ve ışıltılı görünmesi beni çok etkiliyor. Keşke şansım olsa renklisini de tekrar deneyebilsem ama bir süre boyunca sanırım siyah beyazla devam edeceğim. Elimde en azından şu filmden bir tane daha var. Bu arada sanırım yanlış bilmiyorsam normal film banyosu yapabiliyorsunuz. En azından evde film yıkayanların sıkça kullandığı Kodak D76 kimyasallarıyla yıkanabiliyor. Sanırım birçok fotoğrafçı da onu kullanıyor. En azından benim yaşadığım yerdekiler D76 ile yıkıyorlar siyah beyazı. Ben bunu Adox'un kendi kimyasallarıyla yıkadım. Çünkü alırken küçük bir paket kimyasala ihtiyacım vardı. En küçük şişe de onunkiydi. O yüzden onu alıp yıkadım.
Ama film banyosunda özel bir şey yaptırmaya gerek yok diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam. Sadece şu filtre olayı önemli. Bunu kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Çünkü böyle bir filtre kullanmadığınızda normal ışık ışınları da fotoğrafa yansıyorlar ve normal alışkın olduğumuz siyah ve beyaz bir fotoğraftan hiçbir farkı kalmıyor. Benim kızılötesi fotoğrafçılıkla ilgili anlatacaklarım sanırım bu kadar. Eğer aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir şey varsa her zaman aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden gelen en kısa sürede geri dönüş yapmaya çalışırım. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır ve bir sonraki videoda tekrar karşılaşırız. Hoşça kalın.